İyi günler. Selsil Ninja Süper Hızlı Yapıştırıcı, özellikle hızlı ve güçlü yapışma gerektiren uygulamalar için geliştirilmiş, yüksek performanslı bir anında yapışma sağlayan yapıştırıcıdır. Bu ürün, geniş bir malzeme yelpazesinde üstün yapışma kabiliyeti sunar ve kısa sürede güçlü bir bağ oluşturur. Endüstriyel kullanımlardan evdeki tamir işlerine kadar çeşitli uygulamalar için idealdir. Anında yapışma sağlar ve çok kısa sürede kurur. Zaman kazandırır ve işlemleri hızlandırır. Metal, plastik, seramik, kauçuk, ahşap, deri ve daha birçok malzeme üzerinde üstün yapışma sağlar. Kuruduğunda şeffaf bir yüzey oluşturur. Böylece estetik açıdan görünmez. Temiz ve profesyonel bir bitiş sunar. Hem profesyonel hem de ev kullanıcıları için uygundur. Hızlı tamirler, acil onarımlar ve montaj işleri için idealdir. Düşük viskozite ile ince uçlu uygulama gerektiren işlerde mükemmel sonuçlar verir. Küçük ve hassas parçalar için uygundur. Metal, plastik, seramik, kauçuk, ahşap, deri ve kumaş gibi malzemelerin yapıştırılmasında, elektronik ve küçük ev aletleri onarımlarında, mobilya ve dekorasyon işlerinde, model yapımı ve el sanatlarında, hızlı tamirat ve montaj işlerinde kullanılabilir. Yapıştırıcı çok kısa sürede kurur ve güçlü bir bağ oluşturur. Tam kürleşme genellikle birkaç dakika içinde gerçekleşir. Ürün çocukların erişemeyeceği yerlerde saklanmalıdır. Sonuç olarak Selsil Ninja Süper Hızlı Yapıştırıcı, çeşitli malzemeler üzerinde üstün yapışma gücü ve hızlı kuruma süresi sunarak hem profesyonel hem de ev kullanıcıları için ideal bir çözümdür. Kolay uygulama, dayanıklı ve şeffaf bitiş gibi özellikleri sayesinde her türlü tamir ve montaj işlerinde güvenle kullanılabilir. Bize sıfır beş yüz otuz iki iki yüz on sekiz kırk bir on, ayrıca sıfır beş yüz kırk bir iki yüz on sekiz kırk bir on numaralardan ulaşabilir ve WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz.